Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Doors'u bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Yine Doors oynayacağız ama bu sefer tek başımıza oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ya anta- internetim çok kötü arkadaşlar. Bir bekleyelim. İnternetimiz düzelsin. Heh, en azından şu an gö- gözükebiliyoruz. Şeytan abi geri geldi. Neyse. Arkadaşlar tek kişi gireceğim. Ee, İnşallah bitireceğiz yani arkadaşlar. Tek kişi zor olacak biraz. İnternet sonunda geri geldi. Tamam arkadaşlar. Şu an yükleniyor. Giriyoruz. İnşallah tek başımıza yüze geliriz en azından. Geçen sadece bir e, sadece ses kısık olduğu için rush'ı anlayamadım arkadaşlar. Şu an biraz açayım. Heh, bu kadar yeter. Tamam arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bekleyin. Ah, tamam. Ve yine arkadaşlar birinci kapıdan devam edeceğiz. Bir bekleyin arkadaşlar. Ah, tamam. Burada bana Timothy çıkmıştı. Çok sinirim bozulmuştu. Neyse arkadaşlar, şimdi birinci kapıdan geçeceğim. Ne oluyor oğlum? Tamam. Arkadaşlar paraya çok ihtiyacımız var. Ve daha ilk kapıdan bu adamın gelmesi güzel oldu yani. Tamam. Oo, direkt pil bulduk. Çok iyi. Allah. Heh. Tamam. Tamam arkadaşlar, dördüncü kapı. Beşten geçiyoruz şimdi. Tamam. Tamam arkadaşlar. Altı. Biraz iyi ile iyi gidiyoruz şu an. Tamam arkadaşlar, mutlaka bu arada arkadaşımla oynadığım videoyu da izleyin. Olay güzel videoydu. Durun. Ah. Yine imposter olup ventlerden geçeceğiz. Tamam arkadaşlar, geçelim şöyle. Tamam. Imposter'ız biz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Among Us açmayalım şimdi. Tamam. Kaçtayız? yedi. Kötü de değil şu an. İyiyiz. sekiz. dokuz galiba aynen. İki kapı yok mu? Daha dur, şuraya baksam mı ya? Bir şey çıkar belki arkadaşlar. Uy! Çok iyi. Abi içime doğmuştu. Çok iyi oldu. Tamam. dokuzdan geçiyoruz. Ve şunu açalım. Tamam. Tamam. Şu parayı da alalım. on bir. Şu an şansımıza rush gelmiyor.
Tamam arkadaşlar. Ya. Abi Timothy çıktı ya. Tamam. Ya. Tamam. Arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi? Rush biraz böyle kırmızımsıydı gördüğünüz gibi. on beş. Aha, en sevdiğim odalardan biri. Bakalım ne çıkıyor. Dur lan. Oğlum ne var? Ha. Oo güzel maymuncuk. Son yüzüncü kapıya gelirsek belki baya yardımcı olur arkadaşlar. Tamam şuradan geçelim. on altı. Tamam on yedi. Bir de Seek geliyormuş, ben çıldırırım. <laughs> Arkadaşlar zaten otuzlu kırklarıncı kapıda geliyor Seek. O öyle bir <laughs> ne bileyim. Tamam. Bu arada üç yüz paramız oldu. Bayağı bir elli ikinci kapıda bayağı güzel şeyler alırız. on dokuz mu? Tamam. Ya fake kapı ben de yerim sanki. Ha. Tamam. yirmi bir. Tamam. Hı. Ne var? Dur şuraya da bir gidelim ya. Tamam bir şey yokmuş. Bu odada genellikle mum çıkardı da şu an şansım tutmadı arkadaşlar bu sefer. Şundan paraları toplayalım. Para. Bu arada bu tur bayağı bir para çıkıyor. Geçen tur çok paramız yoktu. Aha, rush geliyor. Tamam. Ne oldu? Aa, bug mı oldu bu arada? Galiba bir şey oldu. Dur yirmi beşten geçeceğiz arkadaşlar. yirmi dört. Zaten çift kapı yokmuş. Neyse. Tamam. Ya şöyle şey kapı var mı? Oo çok iyi çok iyi. Dur. Lockpick'imiz var. Belki açabiliriz. Şeyse. Kilit. Ya dolap çıktı ya. <laughs> Neyse. Tamam arkadaşlar şöyle şunu da açalım. Ya Allah kar... Neyse. dört yüz paramız oldu. Neyse biz yine de biraz bakalım arkadaşlar. Bulduk da para için dört yüz beş oldu. Buraya bakmış mıydık? Yok. Buraya da bakalım. Tamam. Şimdi gidelim bence, açalım arkadaşlar yani. Biraz sıktı artık. Tamam. dört yüz kırk liramız var. Devam ediyoruz. Tamam. Bir de burada crucifix çıkıyormuş. Yine rush geliyor.
Tamam. Oğlum rush geliyor sandım. Neyse. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Rush gelmedi mi? Oha, bir şey gördüm sandım. Neyse. Tamam. yirmi sekizden devam ediyoruz. Ya ama o ne haber kanka? Neyse. <laughs> Göz varmış arkadaşlar. Şanssız. En azından şey olmadığını öğrendik, rush. Dur lan, burasıymış. Şunu da alalım. Tamam. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Sırasıyla koydum. <laughs> Tamam arkadaşlar, saklanmamız gerek. This isn't a painting. O zaman senin gözlerine ışık tut. Neyse. <laughs> Tamam. Arkadaşlar espri anlayanlar. <laughs> Ya oyunum kastı ya. <laughs> Niye kapı açılmadı? Ve arkadaşlar Seek koşturmacısına yine geliyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Seek seni kolayca geçiyorum artık ya. Çok kolay ya Seek'i geçmek arkadaşlar ya. Geçemem varsa da yorumlara yazsın yani. Şuradan otuz dört. Hızlıca gidiyoruz. Ölürsem ölürüm arkadaşlar. Ölmem de. Tamam, gidelim şimdi. Daha önce hiç arkama bakmamıştım ama. Tamam arkadaşlar. Aa, ne oldu? Ne oldu? Yakalayamadın mı? Tamam, tamam. Tamam arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aa, bu arada mum var. Çok iyi. Tamam. Sürpriz değil değil mi? kırka gireceğiz bu arada arkadaşlar. Yine bu sevdiğim odalardan biri para çıkartmak için. Tamam. Şu an ya şey kapı var mı? Ee, şeyden geçebildiğimiz adı nedir işte, anladınız siz arkadaşlar. Bir kapı mı var? Çift kapı olmasın zaten arkadaşlar. Tamam. Burada da yok. Abi nerede lan bu anahtar? Aa. Arkadaşlar çıkmıyor. Aa, buraya da girmemişiz. Kesin anahtar buradadır. Bu odada. Tamam. Oo, iki tane pil çıktı ya, bereket. Neyse buraya. Aa, çekmece. Bir de bu, oha, burada çıktı. <laughs> Arkadaşlar şey odasında çıktı ya, inanamıyorum. Abi <laughs> ben daha önce hiç böyle bir olayla karşılaşmadım da. Karşılaştıysanız yorumlara yazın. Abi şey odasında çıktı. Adı nedir? İşte biliyorsunuz. Tamam.
Aa, lockpick kullansak mı be? Tamam, kullanalım hadi. Uy, çok iyi. Uy, sekiz yüz. Abi biz her şeyi alırız ki. <laughs> Şeydeki biz her şeyi alırız. Neyse, bir lockpick'imiz yine olur abi. Ama bu kadar paramız olmaz. Aha geliyor. Tamam. Bir de Jack çıkıyormuş. Bana hayatımda sadece iki kez Jack çıktı arkadaşlar. Size kaç kez çıktı? <laughs> Yorumlara yazın abi. Tam kırk dört. Screech yok değil mi? Tamam, yokmuş. Şanslıyız. Şuradan bir <laughs> bir yüz para daha çıkar. Şaka yaptım lan. Çıkmasın zaten abi, her şeyi alacağız dükkandaki. Tamam. Tamam. Buranın anahtarı burada çıksın ya. Neyse, çıkmadı. Şeyin ucunda çıktı. Lan. Aha, sevdiğim odalardan bir tanesi çıktı. İnşallah arkadaşlar lockpick alırız. Bunda lockpick olmasını umuyorum. Vitamin daha iyisi geldi. <laughs> Ben genellikle lockpick'i yüzüncü kapı için seviyorum arkadaşlar. Orada anahtar için hiç uğraşmıyorsunuz. Lan, aa doğru, anahtarı bulmadık lan. Anahtar nerede ya? Anahtar, ha buradaymış. Ya şunların üstüne koymayın ya. Hiç göremiyorum bunları. Bunu, onun ne bunun? Finaller. Neyin finali kanka? Olimpiklerde finale çıktık. <laughs> Şaka yaptım. Tamam. Tamam arkadaşlar, bakalım. Hadi bulalım şunu ya. Hadi hadi. Ha, burada çıksın. Yes. Burada çıktı. Tamam. Vitamin daha önemli. doksandan yüze kadar bayağı iyi olur. Tamam. kırk sekiz. kırk dokuza geçiyoruz. Hadi arkadaşlar, bismillah. Şans dileyin arkadaşlar. Figüre geçeceğiz. Lan yanlışlıkla açtım. Tamam. kırk dokuz. Arkadaşlar inşallah yaparız yani. Yaparız. Ama yine de. Tamam. Tamam arkadaşlar. Eğilerek girelim. Şu cutscene'de görebilir miyiz acaba? Ah be. Dur ilk şuraya araştıralım. Hep sağdan başlayalım ama. Aa, şey çıktı. Kitap çıktı. Tamam. Soldan başladığımız iyi oldu arkadaşlar. Oo, solda bir sürü kitap var arkadaşlar bu sefer. Hep sağda olurdu da burası bereketli bu sefer. Tamam. Tamam, burada var mı? Yok. Tamam. Sonra yok. Daha üç tane olduk zaten. Tamam.
Allah! Oy arkadaşlar ödüm koptu. Ben de öldürecek sandım bizi ya. İnşallah ölmeyiz yani. Tamam. Oğlum buraya geliyor. Allah gelme lan. Ha. Ölüyordum. Nereye gidiyorsun? Kanka nereye gidiyorsun? Allah geliyor. Git kanka git. Tamam. Gitti. Bu arada sağ tarafı hiç kontrol etmedim. Şu an şu an sağdayız da. Tamam, bir kitap daha bulduk bu arada. Tamam. Tamam. Gitti. Arkadaşlar ben sessiz olmaya çalışırken figürde gerçek hayatta da sessiz olun. Buraya gelmiyorsun değil mi? Tamam. Buraya gelmiyormuş. Buradaki kitaplara bakalım. Var bir kitap ver be. Ah be. Galiba diğer diğer üç tanesi. Aynen üç tanesi yukarıda. Dur. Tamam. Bir tanesi burada. Dur. Git. Oha. Oha iki kitap. Arkadaşlar çok iyi lan. Tam bitti galiba. Aynen. Ee, kaç şifre? sıfır sıfır dokuz sıfır dokuz sıfır sıfır doksan yedi yetmiş dört yetmiş. Tamam. Yine kazandık arkadaşlar. Ama ne oldu? Figür zor oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar her şeyi almanın zamanı geldi. Allah. Ah be. Abi. Keşke biraz daha şeyimiz olsaydı da. Abi keşke şu eh, şey yerine, maymuncuk yerine vitamin veya çakmak verseydi. Neyse gerek yok. Şeylerden buluruz arkadaşlar.
Tamam. Girdik. Oha, bu arada ölüyorduk arkadaşlar az da. Tamam. Tamam abi. Abi bu arada az önce fener kullansaydık biraz doldururduk ama. Tamam. altmışa gireceğiz birazdan. Tamam. Tamam arkadaşlar. Güzel bir şekilde altmış bire geldik galiba, aynen. altmış bir. Bu oda çok karışık abi. Ben bu odayı hiç sevmiyorum ya. Dur. Şurada olabilir mi? Yok. Yok yok. Aha şurada. Aa, bu sefer güzel erkenden bulduk. Tamam. Pil de çok gitmiyor yalnız. Yalnız ilk defa bu kadar yavaş gitti. Ay, ilk defa bu kadar hızlı bulduk arkadaşlar. Tamam. altmış üçe gireceğiz bu arada. Çift kapı olursa aynen. Çift kapıymış. Tamam. altmış beşten iler. Yalnız şu fotoğraf çok güzelmiş. Allah! Ya oğlum burada ice çıkar mı ya? Ya abi gerçekten şaka yapma ya. Abi burada niye ice çıkıyor ya? Tamam. Oo, sana bakmıyorum, ağla. Tamam neyse. Ana ben zaten can alacağım ki şuradan. Ya oğlum. Aa şey varmış zaten. Abi varmış, ben niye iki saat uğraşıyorum ki? Şunu şöyle açalım. Kanka sen hiç uğraşma, benim zaten şimdi canım fullendi. Tamam. yetmiş altı. Ne lan? Oğlum. Allah! Allah! Ay korktum lan. Bir de arkadan bir tane daha rush geliyormuş. Ben zorluyormuşum. Tamam. altmış dokuz. Burada rush gelmez.
Tamam. Ya az önce yetmiş birden geçti. Beni böyle zortlatamazsın kanka. Allah Allah. Daha az önce yetmiş birden geçtik. Tam önüme yetmiş bir çıktı. Ben de keriz gibi geleceğim oraya. Ha, ha. Kesin. Tamam. Tamam. Ne haber kanka? Tamam. Ben böyle şu gözlerin ne haber kanka demeye çok seviyorum. Tamam, şurası açılsın. yetmiş üçten devam ediyoruz. Tamam. Arkadaşlar bu arada bekleyin, bir tuvalete gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Aha ölmemişim, çok güzel. Zaten ölmem ki. Tamam arkadaşlar devam edelim. Şuraya yine de bakalım. Tamam çıkmadı ya. Şunu almayı seviyorum yine de. Oha yine sekiz yüz <laughs> paramız oldu. Ha. Hı. Tamam arkadaşlar şuradaki çekmeceyi açalım. Şimdi yine Seek kovalamacası geliyor. Ne haber kanka? Ee, e. Arkada gözlerini görüyorum adamın. Bu arada geç Seek kovalamacası oldu abi. yetmiş altıdan mı gireceğiz şu an? Ha aynen yetmiş altıdan. Tamam. yetmiş dokuz. seksen. seksen. seksen ikiden gireceğiz arkadaşlar şimdi. Bunlar üç tane üst üste göz gelmiş. Tamam. seksen. seksen ikiden geçtik, seksen üçe gireceğiz. Aynen seksen üçe gireceğiz. Tamam. Ya burası direkt oraya çıkıyor, dur. Tamam. İnşallah burada buluruz abi. Ben burada bulmayı istiyorum. Oğlum ya. Aha. Aa direkt seksen üçü bulduk. Şansa bak lan. Tamam. seksen üç buranın. Ya. iki saat oraya yürüyeceğim şimdi. Neyse abi. Umurumda değil, önemli değil. Hala gözler gözüküyor bu arada. Hala Seek'in gözleri orada. Tamam. Ve başarılı bir şekilde kapıyı açtık. Ha ben de yedi zaten. seksen dört tabii. Ya halt gelecek abi. Abi halt gelecek biliyorum. Çok fazla ışıklar yanıp sönerse halt geliyor arkadaşlar. Bunu da bilmenizi isterim. Tamam.
Gel bakayım lan. Tamam. Geliyorsa. Hadi hadi öldür. Ha. Ha yemezler kanka. Tamam. Abi kolay bir şekilde geçiyoruz şu an. Tamam, seksen altıdan devam. seksen yedi. Rush geliyor. Aynen. Geç gelme Allah rızası için. Tamam. Geç gelmedi, hatta erken de geldi. Abi o seksen sekiz bu arada. Bu arada bayağı ilerlemişiz. Ben farkında değilim. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bakalım doksandan yüze kadar nasıl olacağız. Dur. Mum işimize yarayacak bayağı bu arada. Tamam, vitaminimizi alalım. Şimdi rushlayacağız abi. Tamam. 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 doksan altı. O bu arada Shadow çıktı. Ya kanka uzatma gel ya. Tamam. Eyes da gitti. Abi korkuyorum, burada sesim çıkamıyor. Oh. Çok korktum. Tamam. Tamam. Rush gelmiyor değil mi? Tamam.
Tamam. Gelmiyor. Arkadaşlar yüzüncü kapıya geldik videoda. Çok güzel. Şu an. Tamam arkadaşlar. Şimdi açmadan önce şu lockpick'imi kullanacağım. Şurayı açmak için. Tamam arkadaşlar, inşallah oyunu bitiririz yani. Ama fenerimizin pili düşük. Tamam, şimdi elimize feneri aldık. Koşacağız. Tamam arkadaşlar. Hızlı bir şekilde koşacağız şimdi. Tamam. Abi koş koş. Tamam. Tamam, bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. İyi gidiyoruz. üç tane kaldı. Tamam abi. Arkadaşlar bu arada figür geliyor. Git lan. Lan git. Heh. Allah! Arkadaşlar dibimizdeymiş. Ya. Ya arkadaşlar ya. Üf, yine öldük be. İyi gidiyorduk arkadaşlar. Son üç tane kalmıştı ya. Kesin onların... Bak bir tane daha bulmuştum. İki tane kalmıştı abi. Ondan sonra son iki tane daha vardı. Onlar da yüksek ihtimal üstteydi. Pis figür. Ne geçiyor orada? Tamam arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Hepinize çok seviyorum. Görüşürüz diyorum. Sağlıklı kalın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.